Arada hemen yanıyorsun sen de.
Şu kadar. Sesime ne oluyor? Kanka çok.
Ben mutluyum. Şifa bir kere kardeşim.
Ay, çok fazla sinek var. <clears throat> Ben konuşmuyorum arkadaşlar.
Sokan ne güzelmiş öyle.
Oo.
Damla'nın.
Oo.
Aa.
Furkan ne güzel bir şeydi o zaman.
<laughs> Nasıl lan? E, tamam.
Bunlar ne yapıyor burada?
Ne karıştırıyorsunuz arkadaşlar?
Kanal.
Arkadaşlar Büyükada'dayız.
Kanal.
Bir, dördümüz.
Göster, göster. Göster.
Kanal.
Göster.
Sinan.
Sinan Minan ne oluyor ya?
Coca-Cola göstermeden.
Furkan sakin ol.
Coca-Cola'yı.
Furkan.
Çok göstermeye meraklıysan tamam.
Ya.
Sıkıntı yok.
Oho.
Öyle mi Furkan?
Aa kız düştü lan bisikletten.
Arkadaşlar birazdan bisiklete bineceğiz.
Arkadaşlar Hak'tan vlog çekti bugün.
Bizi gösterme, Sinan'ı göster. Göster göster, aferin sana. Neyse ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ya.
Kendine iyi bak.
<laughs> Benim sesime laf edemezsin sen. Kanal. Ya.
Çevirsene bir daha, çevir bir daha.
Arkadaşlar ekran kaydı alın.
Almayın.
Almışlardır yani. Bu ne ya?
Birbirimizi seviyoruz.
Sinekler konuyor.
Ay bu ne? Ay.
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 Birisi
Yaprak dalından koptu. <laughs> Yeter ya, biz de.
Ver bir ver açıklama yap. Bir ver.